Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkımı bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bugün İstiklal Marşımızın 100. yıl dönümü. 12 Mart 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. Vatandaşlarımıza İstiklal Marşımızın yazarını soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. İstiklal Marşımızın yazarını soruyoruz. Sadece
Mehmet Akif Ersoy.
Ben değilim.
Peki bestecisini biliyor musunuz?
Neyini?
Bestecisini.
Yok.
Marşımızın bestecisi.
Yok. Bana bakmayın, ben okul son.
Biliyordum ya.
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi kimdir?
Osman Zeki Üngör.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
<laughs> Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi kimdir?
Vallahi tam hatırlamıyorum ama kimdi ki?
Vallahi sabahın biliyordu da şimdi siz sorunca bir anda kafa gitti.
Biraz daha düşünün isterseniz.
Kimdi tam hatırlamıyorum da vallahi. Evet.
Osman Zeki Üngör.
Ersoy.
Bestecisini biliyor musunuz?
Hayır.
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Doğru. Bestecisi kimdir peki?
Bestecisi kim lan Can? Söyle. Oradan Google'dan bak. Necip Fazıl Kısakürek.
Biraz daha düşünün isterseniz.
Değilmiş oğlum, oradan baksana, söylesene. Müslüm Gürses diye.
Merhaba, İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir?
Osman Zeki Üngör.
Mehmet Akif Ersoy.
Çok teşekkür ederiz. Bestecisini biliyor musunuz peki?
Bestecisi aslında biliyordum ama yani söz kendisine ait, bestecisi hatırlayamadım şu an.
Mehmet Akif Ersoy.
Peki bestecisini biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum.
Osman Zeki Üngör mü?
İstiklal Marşı'nı bize okur musun?
Okurum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüteme sonracak o be milletimin parlayacak o benim dir, o benim milletimindir ancak.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisini biliyor musunuz?
Hayır.
Korkma sönmez bu şafaklardan yüze al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim. Çatma kurban olayım çehre ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül ne şekler bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Peki bestecisi kimdir?
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Peki bestecisi kimdir?
Osman Zeki Güngör.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi kimdir?
Osman Zeki Üngör.
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi kimdir?
Bilmiyorum.
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisini biliyor musunuz?
Hayır.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisini biliyor musunuz?
Bestecisini bilmiyorum, hayır.
Osman Zeki Üngör.
Evet. Teşekkür ederim.
Bugün 12 Mart
İstiklal Marşı'nın kabul günü.